Robben Adası Hapishanesi ve Futbol. Bir kitabın bir ülkenin kaderini değiştirdiğini biliyor musunuz? Hem de futbol kuralları kitapçığı. Güney Afrika'nın devlet başkanından bakanlarına birçok önemli figürü yıllarını geçirdikleri bir hapishanede yaşama futbolla tutunmuştu. O adada futbol asla sadece futbol değildi. Robben, birçoğunuz için Hollandalı kanat oyuncusu. Ama bir ulus için bir utanç abidesi. Yüzyıllar boyunca önce cüzzamlılara ardından mahkumlara yataklık eden Robben Adası'nın sakinlerinin bir öyküsü var ki akıllara durgunluk veriyor. Apartheid rejiminin iktidarında dünyanın en kötü koşullarına sahip hapishanesi olarak nam salan yerdi Robben Adası. Beyaz yönetime karşı sesini çıkaranların buluşma noktasıydı. Nelson Mandela buradaki küçücük hücresinde 18 yıl geçirmişti. Hapishanede bulunan az sayıda kitaptan biri FIFA'nın kurallar kitapçığı olunca adada bir anda güneş doğmuştu. Bir futbol ligi kurulması fikri ortaya atıldı. Fikstürler FIFA'nın kurallarına göre yapılacak, hakemler yine kurallarına göre uygun karşılaşmaları yönetecekti. O kural kitapçığından yararlanılarak sınavlar yapıldı. Geçenler hakem oldu. O maçlarda düdük çalanlardan Jacob Zuma 2009'da devlet başkanı. Eski FIFA Başkanı Sepp Blatter'ın uluslararası hakem beratıyla da onurlandırıldığı siyasetçiydi. 1964'ün sonunda hapishane yönetimi ada sakinlerinin cumartesi günleri bahçede futbol oynamalarına izin verdi. Onur mücadelesinde artık tabelada mahkumların hanesinde kocaman bir bir yazıyordu. Rejiminkinde ise sıfır. Futbol oynayan mahkumların çekilen bu karesi tarihe geçiyordu. Apartheid'ın son bulduğu 1994'ten beri ülkeyi yöneten parti olan Afrika Ulusal Kongresi'nin 2 numaralı adamı olacak Walter Sisulu, Mandela ve sonradan devlet başkanlığı koltuğuna oturacaklardan Mbeki'nin babası Govan Mbeki'nin maçları izleyip izlemediği bilinmiyor.
2010 Dünya Kupası Organizasyon Komitesi üyelerinden Tokyo Sexwale, Mbeki tarafından Anayasa Mahkemesi'ne atanan Moseneke halk kahramanı iken 1994 sonrası dönemin Spor Bakanı olan Steve Tshwete gibi ülke tarihi için birçok önemli figür Robben Adası'nda top oynamıştı. Mandela'nın sonradan da dediği gibi futbol Robben Adası'nda mahkumların tek eğlencesiydi. Fakat onun gibi tehlikeli kabul edilenlerin normalde maçları izlemesine izin verilmiyordu. Futbol liginin kurulması elbette kolay olmamıştı. İlk başlarda mahkumlar hücrelerinde gizlice yaptıkları kartonlar, kağıt parçaları ve paçavralarla yaptıkları topları kullanarak futbol oynuyordu. İşte 1965'te hapishane yönetiminden gelen izin her şeyi değiştirmişti. Daha sonra devletin önemli kademelerine gelecek olan Robben Adası sakinlerinin yıllar önce başlayan futbol tutkusu Güney Afrika'nın 2010 yılında Dünya Kupası organizasyonuna ev sahipliği yapmasıyla da taçlandırılmıştı. Futbol asla sadece futbol değildir. Artık üzerinde bir müze olan ve 1999'da UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınan Robben Adası'nın da gösterdiği gibi umuttur. Hatta hayatın ta kendisidir.